Dur bakayım. Ha. Tamam tamam. Gelmiş gördüm.
Vay, Kara İnci limana yanaşmış ha. <laughs> Ben göndermez diyordum o sarı ama göndermiş.
Nasıl? Ne demek göndermiyor Fiko ya? Ne demek göndermiyor ya? Kime göndermiyor? Eli mahkum eli.
Yürü be abi, kim tutar seni?
Daha dur da. Onu öyle bir hizaya sokacağım ki bütün aleme ibret olacak. Nasıl? Ateş ediyor ha araba. Ne yapsak? Açsak mı motorunu bir? Ha? Bebekte üç beş tur.
<laughs> Yakalım asfaltı. Abi! Abi! İyi misin? Ha?
İyisin lan.
Duymuyorum.
<laughs> Ulan Ali Rıza! Bunu senin yanına bırakmayacağım. Yedim ulan seni. Bunu senin yanına bırak. Ah!